Sure elli altı Vakıa Suresi Mekke'de nazil olmuştur. doksan altı ayettir. Kelime sayısı bin iki yüz yetmiş sekiz, harf sayısı yedi bin elli üç. Bismillahirrahmanirrahim. bir. Kıyamet kopunca. iki. Onun kopmasını kimse inkar edemez. üç. O kimini cehenneme sokmak suretiyle alçaltır, kimini cennete sokmak suretiyle yükseltir. dört. Yer bir sarsılışla sarsıldı. beş. Dağlar bir serpilişle serpildi. altı. Hepsi havada uçuşan, uçuşan zerreler haline geldi. yedi. Siz de üç sınıf olduğunuz zaman. sekiz. Amel defterleri sağlarından verilenler, ashab-ı meymene, sağcılar, ne mutlu insanlardır onlar. dokuz. Amel defterleri sollarından verilenler, ashab-ı meşeme, solcular, ne bedbaht insanlardır onlar. on. Hakka kullukta, iman ve taat yarışında en öne geçenler, sabikun de öncüdürler. on bir. İşte onlar dereceleri en yüksek olanlardır. on iki. Onlar naim cennetlerindedirler. on üç. Çoğu önceki ümmetlerden. on dört. Birazı da sonraki ümmetlerdendirler. on beş. Onlar mücevherat işlemeli veya birbirine yakın tahtlar üzerindedirler. on altı. Onların üzerlerinde karşı karşıya kurulmuşlardır. on yedi. Etraflarında ölümsüz ve yaşlanmayan genç hizmetçiler dolaşırlar. on sekiz. Akan içki kaynağından, mainden doldurulmuş küpler, kadehler, sürahiler ve ibriklerle. on dokuz. Bu içkiden dolayı başları ağrıtılmaz, akılları da giderilmez. yirmi. Ve beğendiklerinden meyveler. yirmi bir. Ve canlarının çektiklerinden kuş etleri. yirmi iki. Cennet aleminde iri gözlü huriler de vardır. yirmi üç. O huriler sedefler içinde saklı inciler gibi pek latiftirler. yirmi dört. Bütün bunlar cennetliklere dünyada iken işledikleri amellere karşılık olarak verilir. yirmi beş. Ne bir boş söz işitirler orada ne de günaha sokan bir söz. yirmi altı. Ancak bir kelam işitirler. Selam. yirmi yedi. Sağcılar ashab-ı yemin, amel defterleri sağlarından verilenler. Onlar ne uğurludurlar. yirmi sekiz. Onlar dal bastı kirazlar. yirmi dokuz. Salkım salkım muzlar. otuz. Uzanmış bir gölge altındadırlar. otuz bir. Çağlayıp duran su başlarındadırlar. otuz iki. Pek çok meyveler arasındadırlar. otuz üç. Bunlar ne eksilir ne de yasaklanır. otuz dört. Ve yükseltilmiş döşeklerdedirler. otuz beş. Biz cennete giren kadınları yeniden yaratmışızdır. otuz altı. Biz onları bakire kıldık. otuz yedi. Kocalarına sevgiyle düşkün, güzel sözlü, cilveli, nazlı, edalı ve aynı yaşta. otuz sekiz. Bunlar sağcılar, ashab-ı yemin, amel defterleri sağlarından verilenler içindir. otuz dokuz. Sağcıların ashab-ı yeminin amel defterleri sağlarından verilenlerin birçoğu önceki ümmetlerden. kırk. Birçoğu da sonraki ümmetlerdendir. kırk bir. Solcular ashab-ı şimal, amel defterleri sollarından verilenler, onlar ne uğursuzdurlar. kırk iki. Onlar insanın içine işleyen bir ateş, semum ve kaynar su, hamim içindedirler.
kırk üç. Kapkara dumandan boğucu bir gölge zili mamum içindedirler. kırk dört. Ki ne serindir ne de faydalı. kırk beş. Çünkü onlar bundan önce keyiflerine düşkün şımaranlardı. kırk altı. Büyük günahı şirki işlemekte ısrar ediyorlardı. kırk yedi. Ve diyorlardı ki öldüğümüz ve toprak bir yığın kemik olduğumuz zaman mı tekrar diriltileceğiz? kırk sekiz. Önceki atalarımızla mı? kırk sekiz. Önceki atalarımızla mı? kırk dokuz. Ey Resulüm, onlara de ki muhakkak ki bütün öncekiler ve sonrakiler. elli. Allah katında belli bir günün belli vaktinde mutlaka toplanacaklardır. elli bir. Sonra siz ey sapık yalanlayıcılar. elli iki. Elbette bir zakkumdan yiyeceksiniz. elli üç. Karınlarınızı hep onunla dolduracaksınız. elli dört. Üstüne de kaynar su, hamim içeceksiniz. elli beş. Susuzluk hüyam illetine tutulmuş, kanmak bilmez develer gibi içeceksiniz. elli altı. İşte ceza gününde onlara sunulacak ziyafet budur. elli yedi. Biz yarattık sizi, hala tasdik etmeyecek misiniz? Tasdik etmeniz gerekmez mi? elli sekiz. Şimdi gördünüz mü rahimlere döktüğünüz meniyi? elli dokuz. Siz mi yaratıyorsunuz onu yoksa biz miyiz yaratan? altmış. Aranızda ölümü biz takdir ettik. Biz önümüze geçilmez. Kimse bize üstün gelmez, gelemez. Her dilediğimizi istediğimiz şekilde yaparız. altmış bir. Böylece sizin yerinize benzerlerinizi getirelim ve sizi bilmediğiniz bir yaratılışta tekrar var edelim diye ölümü biz takdir ettik. altmış iki. Herhalde ilk yaratılışınızı biliyorsunuz. O halde düşünseniz ya, düşünüp ibret almanız gerekmez mi? altmış üç. Şimdi gördünüz mü o ektiğiniz tohumu? altmış dört. Siz mi yerden bitiriyorsunuz onu yoksa biz miyiz yerden bitiren? altmış beş. Dileseydik elbette onları bir çöpe çevirirdik de şöyle geveler dururlar, dururdunuz. altmış altı. Herhalde biz çok ziyandayız. altmış yedi. Daha doğrusu büsbütün mahrumuz. Ektiğimiz mahvolduğu gibi yiyeceğimiz rızıklardan da mahrumuz. altmış sekiz. İçtiğimiz suya baktınız, içtiğiniz suya baktınız mı? altmış dokuz. Onu buluttan siz mi indiriyorsunuz yoksa biz miyiz indiren? yetmiş. Dileseydik onu acı ve tuzlu bir su yapardık. O halde şükretseniz ya. yetmiş bir. Birbirine sürtüp çakmak suretiyle çaktığınız o ateşi gördünüz mü? yetmiş iki. Onun ağacını, mehr ve afar ağacını siz mi yarattınız yoksa biz miyiz yaratan? yetmiş üç. Biz onu hem yaşama sebepleri kendisine bağlanıp hayat mücadelesine örnek ve cehennem azabının ateşini andırıp düşündürecek bir ibret, hem de göçerlere, bedevilere bir faydalanma ve kazanç vasıtası kıldık. yetmiş dört. O halde Rabbini o azim büyük ismiyle tesbih et. yetmiş beş. Hayır, iş öyle zannettiğiniz gibi değil. Yıldızların mevkilerine yemin ederim. yetmiş altı. Gerçekten bilseniz bu çok büyük bir yemindir. yetmiş yedi. Şüphesiz ki bu dünyada ve ahirette faydası pek çok Allah katında şerefli bir Kur'an'dır. yetmiş sekiz. O titizlikle levh-i mahfuzda korunmuş bir kitaptır. yetmiş dokuz. Ona tertemiz olanlardan başkası el süremez.
seksen. O alemlerin Rabbi tarafından indirilmiştir. seksen bir. Şimdi siz bu kelamımı, Kur'an-ı Kerim'i mi küçümseyeceksiniz? Hürmetsizlik edip inkar mı edeceksiniz? seksen iki. Onu yalanlamakla rızkının şükrünü mü eda ediyorsunuz? seksen üç. O halde can boğaza gelince seksen dört. Siz o zaman baka kalırsınız. seksen beş. Biz ise can çekişene sizden daha yakınızdır. Fakat siz görmezsiniz. seksen altı. Madem ki dine boyun eğmeyecek, ceza çekmeyeceksiniz. seksen yedi. O canı geri çevirseniz ya, eğer iddianızda doğruysanız. seksen sekiz. Ölen kişi seksen sekiz. Eğer ölen kişi Allah'a yaklaştırılmışlardansa, mukarrebinden ise seksen dokuz. Artık ona rahatlık, güzel bir rızık ve naim cenneti vardır. doksan. Ama o sağcılardan ashabı yeminden ise, amel defteri sağlarından verilenlerden ise doksan bir. Ey sağcı, sana sağcılardan selam. doksan iki. Ama yalanlayıcı sapkınlardan ise doksan üç. Herhalde kaynar sudan, hamimden bir ziyafet. doksan dört. Ve yaslanacağı cehennem vardır. doksan beş. En kesin gerçek budur işte. doksan altı. O halde Rabbini o azim büyük ismiyle tesbih et. Amin.